Buyurun. Merhaba genç adam, kolay gelsin. Senin gibi gençlere çok saygı duyuyorum. Çalışıp kendi harçlığını çıkartman güzel. Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben Emre, emniyetten geliyorum. Fark ettiğin üzere sivil birimdenim. Sana bazı sorular sormam gerekiyor. Öncelikle adın ne? Adım Mehmet. Tanıştığıma memnun oldum. Konu neydi? Daha bugün çalışmaya başladım. Burası hakkında pek bilgim yok. Çalışıyorken hiç garip bir şeyler fark ettin mi? Burayı gözetleyen biri veya başka bir şey. Vardiyaya başlayalı çok olmamıştı ki. Sarhoş bir abi geldi. Adı Refik ama o da oldukça normal görünüyordu. Aa, tam olarak konu nedir memur bey? 10 sene önce civarda bir kaza oldu. 22 yolcu hayatını kaybetmişti ancak bir kişi kayıptı. Bir seri cinayet vakası sonrası bu kişinin şüpheliliği gündeme geldi. Cinayetlerde hedef alınanlar genel olarak rastgele yolcular ve o dönemde davaya bakan hakim ve savcının tanıdığı insanlar. Nasıl yani? Bir kişi rastgele yolcuları mı öldürüyor? Aynen öyle. Bir tür intikam veya adalet arayışı gibi duruyor. Cinayetler arası bulabildiğimiz tek bağlantı bu. Yaklaşık 70 kilometre civarında tek otobüs tesisi burası. O yüzden çok dikkatli olman ve sıkıntılı bir durum olursa bize haber vermen önemli diye ben kendim ekliyorum bunu. Tamamdır memur bey. Çok sağ olun bilgilendirme için. 0316. 23 numaralı bir yolcu, 23. yolcunun diğer 22 kişiyi öldürdüğü söyleniyor. Ve buralarda bir yerde olma ihtimali varmış. Hala buralarda olabilirmiş. Biz çalışmaya devam edelim hocam. Böyle hurafe, hurafe değil mi? Berbat soslu döner posteri.